Evet. Şimdi şu anlık EMG devrimin yerine iki adet buton koydum. Burada göründüğü gibi. Bu butonda mod değiştirmeyi sağlıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, dört tane fonksiyon ekledim ben devreme. Bunda da fonksiyonu onaylama, yani EMG1'den gelen sinyal yerine buton koydum. Birinci buton EMG2'den gelen mod değiştirmek için koyduğum buton. İkincisi de EMG1'den gelen onaylamak için koyduğum buton. Şimdi birinci moda el aç kapı hareketini koydum. Şimdi onayladığım zaman, yani EMG1'den gelen sinyali onayladığım zaman el aç kapı hareketini yaptırıyorum. Daha sonra ikinci moda geçiş yaptırdığım zaman ikinci modda işaret parmağıyla mesela bir tuşlara dokunduğumuz fonksiyonu koydum. Şu fonksiyonu ikinci moduma ekledim. Tekrar aç kapı fonksiyonu ekledim. Daha sonra üçüncü fonksiyona metal işaretlediğimiz, herkesin de bildiği bu rock işaretini ekledim. Bu modları istediğimiz şekilde değiştirebiliriz tabii ki de. Daha sonra en son dördüncü fonksiyona da barış işareti dediğimiz parmak işaretini ekledim. Evet, bu şekilde devremi yaptım. Tekrar mesela mod 1'e geçirelim burayı. Evet, mod 1 el aç kapı hareketinde. Şu anlık butonlar koydum ama daha sonra EMG sinyallerini buton 1 ve buton 2 yerine işleyerek yerleştireceğim.